Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere Cosmos ekosistemindeki yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop'un snapshot'ları Şubat ayında alınacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu snapshot'ı alınacak token'a da gelecek olursak JunoSwap'ın kendi governance token'ı olan RAW token'ı arkadaşlar. RAW token'ından toplam 1 milyar adet olacak ve bunun %15'i yani 150 milyon RAW token'ı airdrop ile dağıtılacak arkadaşlar. Airdrop için hak kazanacak havuzlar da şu şekilde. Birincisi Juno holder'ı ya da delegatörü olanlar ki burada pastanın en büyük payını onların alacağını görüyorsunuz. İkincisi Juno Swap LP sağlayıcıları. Üçüncüsü Atom holder'ı ya da delegatörü olanlar. Dördüncüsü de Osmosis L tarafında LP sağlayıcıları. Biz sizlere zaten Juno Swap LP'si haricindeki diğer 3 seçenekleri nasıl yapacağınızı anlatmıştık arkadaşlar. Eğer siz de daha öncesinde izlemediyseniz kanalımızdaki Cosmos ekosistemi ile alakalı videoları sırasıyla izleyerek bunları rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ben sizlere bugün Juno Swap tarafında LP sağlamayı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Juno Swap tarafına geldiğimizde bu platformda yapılan işlemlerdeki fee'lerin Juno ile ödendiğini baştan sizlere söylemeliyim. Yani sizin elinizde Juno mutlaka olmalı. Ve buraya ya sizin Keplr cüzdanınızda Juno olacak ki orada olduğu takdirde direkt zaten burada Juno'larınızı göreceksiniz. Ya da eğer Osmosis tarafından bir siz Juno aldıysanız ya da Juno'larınız burada duruyorsa Assets kısmına gelerek arkadaşlar Withdraw diyorsunuz ve buradaki Juno'larınızı direkt Keplr'a çekmiş oluyorsunuz. Zaten Keplr'a çektiğiniz anda da burada siz Juno'larınızı görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi gelin likidite ekleme kısmına geçiş yapalım. Likidite kısmına tıkladığınızda burada farklı pool'ları görüyorsunuz. Siz hangisini eklemek isterseniz. Ben birden fazla havuza ufak miktarlarda da olsa LP sağlamak istedim. Tabii ki burada hangi havuzda ne kadarlık bir sınır, minimum maksimum tutar isteyeceklerinin herhangi bir şartı yok. O yüzden bu tamamen sizin tercihinizde. Ben kendi yapabileceğim kadarını yaptım arkadaşlar. Şimdi burada örneğin biz Juno Atom havuzuna bir likidite eklemek istiyoruz. Eğer elinizde Atom yoksa arkadaşlar hemen burada swap kısmına geliyorsunuz ve elinizdeki Juno'lardan belli bir miktarını Atom'a dönüştürüyorsunuz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra likidite kısmına gelerek artık Juno Atom LP'si eklemeye hazırsınız. Manage Liquidity dedikten sonra zaten burada Provide Max Liquidity diye bir seçenek var. Buna tıkladığınızda arkadaşlar elinizdeki atomlarla tabii ki buna eşit miktarda Juno'nuzda olması gerekiyor. Hatta burada Juno'larınız hep daha fazla olsun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burada işlemleri siz Juno'larla ödeyeceksiniz.
Şimdi devam edecek olursam elinizde atomlara karşılık gelen Juno'ları da burada sistem otomatikman bu tuşa tıkladığınızda gösteriyor. Add Liquidity dediğiniz an arkadaşlar işleminiz tamamlanmış oluyor. İşlemin tamamlanıp tamamlanmadığını hemen şu şekilde anlayabilirsiniz. Siz normalde bu şekilde All Pools kısmını göreceksiniz. Herhangi bir havuza LP sağladığınız an artık sizin de burada My Pools diye bir başlığınız çıkacak ve LP sağladığınız havuzlar burada yukarıya tek tek çıkmaya başlayacak arkadaşlar. JunoSwap'ta LP sağlamak bu kadar basitti arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan herhangi bir merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olur. Umarım buradan güzel bir airdrop alırız sizlerle birlikte. Hepinize izlediği için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.